Evet arkadaşlar, yağmur başladı. Çok güzel. Herkes rezil durumda. Merhaba arkadaşlar. Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Herkes buraya toplanmış. Ne oldu? Yağmur mu yağıyor?
Yağmur. Yağmur kadar ıslanacağım.
<laughs>
Murat abi. Çok eğleneceğim.
Buyur kardeşim. Buyur kardeşim.
Çok eğleneceğim.
Ne yapacağız? Avlanacağız mı?
Yani yok. Demek ki diğeri daha mantıklı.
Oo. Motorumuzu da brandaya çekmişiz. Çok güzel. K T M ıslansın orada. Tenere. Oo, çamur içinde.
Lan Necati!
Necati motorunu ıslanıyor. Necati. Bu gerçek endurocu bu işte bak ya.
Ya.
Bisikleti azıcık çeksene ya.